Arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, son dakika bir haberle karşınızdayım. Geçici işçilerle ilgili Bakanımız Vedat Bilgin önemli açıklamada bulunmuştur. Detaylarını ben sizlere açıklayacağım. Öncelikle sizden ricam, işçilerin kanalı olan bu Kamu altmış yedi T V kanalına abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı öneriyorum arkadaşlar. Son dakika haberler, işçilerle ilgili bütün her şey bu kanalda mevcut arkadaşlar. Şimdi detaylara bakalım arkadaşlar. Geçici işçi düzenlemesi ilişkin açıklama yapıldı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, geçici işçilerle ilgili düzenlemeyi meclise sevk edeceklerini bildirdi. Yani bu yakında olur bu da. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, kabine toplantısı sonrası gazetecilerin sorularını yanıtladı ve çalışma hayatına ilişkin bir soru üzerine Bilgin, yarın geçici işçilerle ilgili düzenlemeyi meclise sevk edeceğiz dedi. Çok güzel bir haber arkadaşlar. Çok şükür yani bunu da bekliyorduk. Bir gazetecinin de sorusu var arkadaşlar. E Y T ile ilgili yasal düzenlemede taşerondan kadroya geçenler emeklilik şartını karşılama durumunda zorunlu emekliliğe sevk ediliyordu. Bunu kaldırdınız mı diye soruldu ve dört B'lilerin böyle bir talebi vardı diye söylediler. Bu sözlerin üzerine de Vedat Bilgin, yetiştirebilirsek o mevzuya da bunu ekleyeceğiz dedi. Yetiştirebilirsek, yani bu cümle bir oturup tartışmak lazım bu cümleyi arkadaşlar. Çünkü yetiştirebilirsek, yani zaten önümüzde çok az bir zaman kalmış, çok az bir müddet kalmış. Olaca, olabilir, olmayabilir. Yani diyor ki yani bunu talep eden çok az kişi var zaten. Yetiştirebilirsek olur. Yani benim, de, benim ne demek istediğimi anladınız. Az kişi mağdur olacak yani demek istiyor. Buna bakmaya da biliriz. Buna ilişkin bir sayı olup olmadığı sorusu üzerinde Vedat Bilgin, sayı az, işçiler kadar değil ama sayıya bakarak yapmıyoruz dedi ve niye zorunlu emekli ediyoruz, bunu kaldıracağız, eşit bir düzenleme için çalışıyoruz dedi. Çok güzel bir e, cevap vermiştir. İnşallah e, bu kanun çıkmadan önce zorunlu emekli edilen işçiler de işlerine geri dönerler ve geçici işçilik denen bu boş bir söz oradan kalkar, zorunlu emekliliktir. Bunlar hepsi kalksın artık yani biz de mağdur oluyoruz. İşçilerin bence mağdur olması her, herkesten daha fazla. Sorunuz varsa arkadaşlar yorum kısmında bırakın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.